SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Bugün 14 Ekim 2015 Çarşamba günü. Construction Simulator 2015'teyiz gördüğünüz gibi bir Opel Astra ve Renault Clio Hatchback var. Clio Hatchback tabi bunlar lisanssız, kullanamıyoruz. Sadece böyle şirketimizin garajına duruyor. Bizim konumuz bugün tabii ki de ücretsiz olarak yayınlanan Vertical Skyline DLC'si. Onu tanıtacağız. Şimdi daha önce iki tane eklenti yayınlandı ve bunlar ücretliydi. Birisinde kule vinci geldi, yeni model. Şu gördüğünüz sarı olan. Ve işte Dorse geldi yeni. Ve işte birkaç tane ekipman. Ve ondan sonra döner sondaj kulesi yayınlandı. O da şu gördüğünüz paletli döner sondaj kulesi Liebherr marka ve ona uygun dorse. Bugün de gelen, ücretsiz olarak gelen DLC ile oyuna iki tane yeni görev eklendi. Construction Simulator 2015 11 Kasım'da Gold sürümüyle tamamlanacak ve artık yeni projeye geçilecek ekip olarak. Yani o paketten önce, o sürümden önce, genişleme sürümünden önce oyuna iki tane inşaat görevi eklendi. Bunları göstereyim size. Büyük bir apartman, modern bir apartman bloğu inşaatı ve şu gördüğünüz ve şöyle yapılırken ki görselleri. Bunlar rastgele görüntüler inşaat öncesi. Ve böyle modern yine işte büyük bir apartman bloğu inşaatı eklendi oyuna. Bunları yapabileceksiniz. İki tane var sadece. Daha önce zaten her DLC'de birkaç tane yeni görev ekleniyordu. Bununla da bu geldi. Tabi bunları rahat rahat yapabilmek için bu inşaatı yüksek katlı çünkü. Daha önce çıkan Liebherr ECB isimli kule vinci DLC'sini satın alsanız iyi olur. Çünkü zorlanırsınız. Construction Simulator 2015'i biz Logitech Extreme 3D Pro Joystick ile oynuyoruz. Ben size onu göstermek istiyorum ama ondan önce bir şey yapalım. Bölümü bitirmiştim. Bir işlere bakalım. Aynen.
Daha önce gelen DLC ile yüksek katlı apartman yapma imkanı getirmiş. Çünkü o kule vinci eklenmişti. Aman tanrım, ne yazık ki benim şu an baktığım şeyde yok ama birazdan yenilenecek liste. Yüksek katlı binalarda işte işimize yarıyor bu şeyler. Aktif olan işleme bakarsak bunlar var. Bunlara da bir işçi atayalım. Evet, yeni gelen işler bunlar arkadaşlar. Da yine burada çıkmıyor. Daha önce vardı ya. Karıştı yine. Her neyse, zaten fotoğraflarını gördüğünüz ekibim. Bir iş daha alabilirim aslında devam etmesi için araçlarım. Şöyle size bir şey göstereceğim şimdi. Kontrollerden atayabiliyorsunuz bunları joystick üzerinde. Logitech Extreme 3D Pro joystick. Ayrı ayrı her şeyin, her aracın küçük dorse, forklift dorsenin gelen şeyleri açma kapama için. Beton pompası var. İşte yine kasalı, açık kasalı kamyon, vinçli kamyon, büyük ekskavatör, yine şeyin beton pompası. Diğeri şeydi ya, beton çimento yüklemek için de mikser. Yine şey için afriyat kamyonu, çekicinin şeyi, kule vinci, mobil vinç ayarlarını burada atayabiliyorsunuz. Ben atamıştım birkaç tanesini, onları göstereyim. Sonra devam edeceğim zaten. Böyle koşabiliyorsunuz zaten. Unity oyun motoruyla geliştiriliyor bu. Mesela bunu göstereyim. Tabi yine klavye ile birlikte kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu simülatörler normalde iki tane joystick ile kullanılıyor. Gördüğünüz gibi şurada. Kabinde gördüğünüz gibi. Şu an ben bir joystickle yine bir kısmını yapabiliyorum. Şu an benim şey modunda, aracı kontrol etme modunda. Tab tuşuna basarsam vinç'e geçiyor. Sağ sol yaptığımda böyle döndürebiliyorum. Joystickle şöyle sola, sağa. Yine 3, 5 ve 6 tuşlarından böyle yatırabiliyorum. Burada hazır mazır uyarıları çıkıyor tabii ki de. Yine böyle kapatırsam. Böyle aşağı indirmek için.
Bu kontrolü henüz tamamlamadım. Böyle bu sondajı yapmak için delici 3 ve 4 tuşlarıyla çalışıyor. Bunun ayarları daha geniş. En küçük olan şeye geçelim. Bir bölüm daha bitti, para kazandım. Mesela bunda ben tam kontrol yapmıştım bu araçların ikisinde. Mesela bak şöyle ileri yaptığımda joystick'i kasayı kaldırabiliyorum. Ve bir tuş var orada arkadaşlar. 5 tuşuna bastığımda da kapakları açabiliyorum. Tekrar kapatabiliyorum. Geriye yaptığımda indiriyorum damperi. Bu şeye de kontrolü atadım bu olaya. Fakat benim küçük römorkum nereye gitti? Bağlıydı en son ve gitmiş. Bu tür sorunlar olabiliyor işte. Her neyse. Şimdi yine bunları A ve D ile kontrol etmek biraz daha iyi. Çünkü iki tane şey yok. Mesela bunda iki tane şey var. Görüyorsunuz arkadaşlar, joystick var. Ya bak şey kesin söylemeyeyim ama yani alınabilir bir tane daha joystick, biz alabiliriz. Fakat onu sağlamak için kamera olması gerekiyor, böyle düzgün bir şey. Ve ona göre bir yayın yapılması gerekiyor. Gazları, şeyleri görüyorsunuz, pedalları ve iki tane joystick ile kontrol edebiliyorsunuz. Genelde öyle yapılıyor kurumsal firmalarda kullanılan simülatörler için. Şimdi tab tuşuna geçersek şöyle döndürebiliyorum. Bu stick çubuğun iki tane sağ sol dönmek üzere şeyi var. Oraya atadım. Yine WASD ile atarsanız şöyle yukarı kaldırıyorsunuz. Şöyle sağ yaparsam joystick ön taraf eğiliyor böyle. Böyle oluyor. Yine şey yaparsam öndeki çubuk, öndeki ilk sistem winch şeyi öne doğru yaptığımda böyle kapanıyor. Böyle açılıyor. Diğer tuşları da atayabilirsiniz tabii ki de. Bu böyle gider. Gösterdim zaten ayarlarını. Fazla uzatmayalım. Vertical Skyline DLC'sini mutlaka yükleyin. Zaten sahip olan herkes buna erişebilecek. Daha önce çıkan DLC'leri alın çünkü bu araçlar gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bununla çalışmak sondaj kulesinde video çekmiştik, gördünüz. Ve bunlarla çalışmak gerçekten çok iyi. Ve tavsiyem yine joystickle oynamanız, yoksa klavyede biraz zorlanabilir ve sıkılabilirsiniz. Böyle daha gerçekçi oluyor. Görüşmek üzere diyelim. Bu oynanış videoları da gelecek inşaatlarla ilgili ve bu araçlarla ilgili Gold sürümü çıkana kadar. Hoşça kalın.